Defol git. Git yoksa bağırırım.
Rüya benim. Eğer uyumadıysan biraz konuşabilir miyiz?
Uyumuştum aslında. Sabah konuşalım.
Peki kızım. İyi geceler.
Sana da.
Ha! Bu ne be? Vedat? Bak hiç komik değil. Üç maymun. Rüya aç şu kapıyı.
Ne oluyor ya?
Rüya hemen aç diyorum.
Tamam bir dakika.
Ne bu?
Ne bileyim ne.
Bu ne? Daha gelir gelmez böyle kötü şakalar, korkutmalar. Neyi ima ediyorsun sana? Neyi? Söyle.
Anne ne diyorsun ya? İlk kez görüyorum ben bunu.
Bu ne? Hadi söyle.
Ne bileyim ya?
Tabii havuzu da kırmızıya sen boyamıştın değil mi? Sen buraya niye döndün Rüya? Huzurumuzu kaçırmaya mı? Sen beni bu adamdan boşatmak için mi döndün?
Heh. Şöyle bak. Aslı biraz şuraya baksana. Heh. Tamam. Tadilat bitmiş. Yani vitrin şekillenmiş. Tamam. Yani dönüş biletini yakmamışsın yani. İyi olmuş.
Beğendi yani.
Zamanı gelmişti. Her yeri sarmıştı işte. Ya şimdi beğendim. Kadınlar sevinecek.
Rüya nerede?
Gitti o. Kalamazdı zaten.
Senden rica etmiştim. Sık dişini demiştim.
İşte Sıkamadım. Ne yapayım? Çürük benim dişim. Ne yapayım?
Ah be Anıl, ah be.
Ya peruklarımı elledi hep.
Nereye gitti peki? Arkadaşına falan mı?
Ağladı ağladı. Gözyaşı oldu her yer. Çok üzüldü. Sonra gitti. Ben de üzüldüm ama taviz vermedim. Vermemeye çalıştım.
İyi halt ettin.
Nereye?
Taviz vermeye.
Ha? Hayırdır bu saatte?
Rüya'yı aramanı istiyorum.
Anlamadım efendim.
Arayıp ona bu eve geri dönmesini söyle.
Şaka mı bu ya? Kuzenimle benim aramdaki bir mesele yani. Ne demek ki şimdi bu?
Esra bilmiyorsun. O kız zor durumda.
Asıl sen hiçbir şey bilmiyorsun. Ne zor durumda ya. Bırak Allah aşkına.
Biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Benimle ilgili durumu biliyorum. Evet.
Senin için buraya taşındığını falan.
Bir önemi yok benim için.
Ama benim için önemi var. Ben ya İnci için yas tutuyorum.
İnci'yi karıştırmayalım Esra. Rüya o eve geri dönemez. En iyisi buraya senin yanına dönmesi.
Ne demek evine geri dönemez? Ne biliyorsun ki sen? Ne anlattı sana?
Bir şey anlatmadı. Ben gözümle gördüm.
Neyi gözünle gördün?
Herkesin görmezden geldiği şeyi.
Canım babacım benim.
Bu ne ya?
Canım babacım benim. Canım babacım benim. Canım babacım benim. Canım babacım benim. Canım babacım.
Kimsin sen ya? Nasıl bir manyaksın sen?
Ya ben anlamıyorum ya. Delireceğim. İnsan kızına niye inanmaz ya? Niye inanmaz?
Rüya!
Yapmadım.
Tamam doğruyu söyle, kızmayacağım diyorum sana.
Hala doğruyu söyle diyorsun ya. Yapmadım.
O zaman kim yaptı? Kim koydu bunu? Bu nasıl kötü bir şaka? O zaman havuzu kim boyadı?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun Rüya? Nasıl bilmiyorsun?
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Sesiniz de sokağa geliyor.
Vedat bakar mısın? Şimdi de yatağımın içinde bunu buldum. Kim koymuş olabilir? Havuzu kim boyadı? Neler oluyor? Delireceğim ya.
Ben yapmadım. Yapmadım. Ben yapmadım.
İyi, o zaman polisi arayalım.
Evet ara. Ara polisi ara.
İyi.
Siz durun.
Ne?
Ne oluyor ya?
Rüya hadi hazırlan gidiyoruz.
Esra ne oldu?
Rüya'yı almaya geldim.
Ne oluyor ya bu saatte ev basar gibi?
Rüya'yı almaya geldim diyorum. Anlamıyor musun?
Ne demek Rüya'yı almaya geldim? Ne oluyor ya? Ne oluyor dedim sana.
Ne olduğunu sen gayet iyi biliyorsun. Konuşturma beni şimdi.
Allah Allah. Neyi biliyormuşum ben? Anlat da bilelim hepimiz.
Pis, aşağılık herif. Çekil şuradan be.
Esra ne yapıyorsun?
Bırak dengesiz bu. Bırak.
Dengesiz ben. Ne yapıyorum biliyor musun? Yıllardır senin yapamadığın şeyi yapıyorum. İşte bu.
Aa! Vedat!
Rüya hadi gidiyoruz bir tane.
Aa, Vedat! Vedat!
Sen bunun hesabını vereceksin.
Hı hı.
Ben sana göstereceğim.
Hı hı gösterirsin.
Psikopat manyaklar.
Geç. Geç öyle otur.
Vedat iyi misin?
Ya bırak Ufuk ya.
Bilmiyordum. Bilmiyordum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Tamam, çok özür dilerim. Geçti. Geçti.